Abla, bu gönderdiğin kıyafetleri aldım. Biz burada 6-7 kişilik bir aileyiz. Her şeyden önce Allah razı olsun demek istiyorum sana.
Hı hı.
Yani elimizden tutuyorsun. Hani elinden ne geliyorsa fazlasıyla yapıyorsun. Her şeyden önce sana çok ama çok teşekkür ediyorum. Tekrar Allah razı olsun. Dileklerimi sana sunmak isterim.
Allah razı olsun kardeşim. Ben şeye öğrenmek istiyorum güzel kardeşim. Şimdi memleket neresi sizin?
Efendim?
Memleket.
Hatay.
Hatay.
Hı hı.
Kaç tane çocuk var? Ben iki tane gördüm.
2.
Masal'la neydi?
Masalla Kuzey.
Kuzey'le Masal.
Hı.
Şimdi şöyle, burada çocuk elbisesi pek olmasa da burada seni, hanımını bir de o ablaları idare edebilecek düzeyde bayan elbisesiyle erkek elbisesi var.
Doğru.
Bunlar bu arada Almanya'dan geldi.
Doğrudur.
Sizleri destekleyen insanlar sayesinde.
Eyvallah.
Yani en nihayetinde bilirsin, sokağın kışı biraz puslu olur, soğuk olur, anladın mı?
Evet, doğru.
Yani onlar da kadın başına hani belki şey yapamazlar ama bunlar en azından gece giydikleri zaman üşümezler.
En azından soğuktan korunur.
Sen bilirsin, o sabah saat 4-5 gibi ayaz iniyor ya, çığ düşüyor moruk.
Aynen. Doğrudur.
Çok sıkıntı. Baksana bak. PUBG. <laughs> Pufuduk pufuduk taksınlar. Fatih ablamız da bizim çok değerli bir ablamız.
Teşekkür ederiz.
Senden iyi olmasın Yasin abi var, oğlu Malik var. Onlarla birlikte hazırlamışlar bu elbiseleri, hediyeleri.
Ne güzel.
Bunları güle güle giyin. Yani buradan sosyal topluma söylemek istediğin bir şey var mı? Seni izleyen, seni dinleyen insanlara.
Yani böyle insanlar oldukça, hani bizim gibi insanlar da düşündükleri sürece Allah razı olsun. Hem duamızı almış olurlar, hem de sırtları yere gelmiş olur. Hani neticede sonuçta hani aile misali birken 3, üçgen 5, böyle böyle hani bizim gibi insanlar da çoğalmış olur bu yardımlar sayesinde. Tekrar Allah razı olsun dileklerimi iletmek istiyorum.
Varlığın yeter kardeşim. Güle günlerde giyin.
Allah razı olsun.
Seni rahatsız etmeyin fazla.
Sağ olasın. Yok, ne demek.
Allah yar ve yardımcın olsun bu arada.
Sağ olasın.
Hadi görüşürüz.
Sağ olasın.